İşte الحين دعوة.
İnan bu iki üç gündür gözümde.
Ne صار علينا؟
Gideyim oturayım biraz sohbet edelim.
والله زين، الله razı olsun Kirvan, elhamdülillah. انت شلونك؟
Bizimkiler hepsi çok seviyor. Hep alışveriş yapıyor.
Çok çalıştım. ما رغبتي اللي دحت على وجوهكم.
يعني ما قلنا خير
Yani
عقلي ردوها غير.
Yani o yeşillik nerede var? Benden o korkuyor.
عندي نوع يا عصام يا عبام.
Buraya ben yarım akıl söz verdim.
Tamam.
Gerçek yani devlet Allah Allah.
O akrabamdır. İyi ben de var.
O olursa güzel olur.
Başımız mısın? Önce olmayan yerlere göre. Merhaba, selam, sağ olun. Kim var dışarıda?
Ha? Ama تقلط دا يقول عمي عمي ابراهيم دا يقول تاي تقلط تا يستريح زين.
شلونك اسمها؟ جيب سكن. بس اعطيني خبر انت.
Tepe.
Sen
Ben biliyorum. Hacı, hacının yanına geliyorum. Biliyorum.
Sen hacıya gel. Çok acayip. Bura
Karasinek başkan.
شلونكم يا جماعة؟
لا لا دقيقة
في عجيبة جيت على جريتين وعلى جيب حسب.
Belki muhtarlığın, belki muhtarın öğretmenliğini yapmışsın.
Çok memnunum.
Belki de ölmüşsün muhtar.
Vallahi bize
Ben yolda gel.
Geceler hoş değil.
Evet, gerek merkez gerek kırsal mahallelerimizde gezilerimize devam ediyoruz. Esnaf kardeşlerimiz, Eyyübiyeli vatandaşlarımız, abilerimizle görüşmeye, buluşmaya, hasbihal etmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Malumunuz pandemiden dolayı bir süre e, vatandaşlarımızdan, kardeşlerimizden uzak kalmıştık. Ama elhamdülillah pandeminin sona ermesinden sonra gerek ilçe başkanımız, gerek belediye başkan yardımcılarımızla birlikte hem merkezde hem kırsalda hem muhtarlarımızı hem vatandaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Hem sıkıntılarını dinliyoruz hem hasbihal etme fırsatı buluyoruz. Ee, Eyyübiyeli kardeşlerimizin hepsinden Cenab-ı Mevlam razı olsun. Yapmış olduğumuz hizmetlerin boşa gitmediğini görüyoruz. Teşekkürlerini alıyoruz. Biz kendilerine minnettarız. Eyyübiyeli kardeşlerimizin için, Eyyübiyeli vatandaşlarımız için gerçekten ne yapsak azdır. Eyyübiyeli kardeşlerimiz hizmetin en güzeline layık.
Evet, ben de e, Sayın Başkanıma, meclis üyelerimize, başkan yardımcılarımıza, muhtarlarımızla beraber e, yaklaşık beş altı saattir beraberiz. E, biz de normal hem e, yaptığımız işin yerinde görmek hem de kalan işin devam etmesi için Sayın Başkanımızla beraber e, yerinde tespit etmek kaydıyla harekete geçmişiz. İnşallah bundan sonra Allah'ın izniyle Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın deyimiyle ev ev, mahalle mahalle, hem kırsal hem merkez beraber inşallah bütün muhtarlarımızla, meclis üyelerimizle, halkımızla beraber bu işi tamamlamaya çalışmak bizim belediye başkanımızla beraber Allah'ın izniyle inşallah üstesinde de geleceğiz. Hiç kimse de merak etmesinler. Allah'ın izniyle onlar için varız. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.